İnce Sezer YouTube kanalından herkese selamlar. Arkadaşlar bugünkü videomda sizlere basit bir L E D devresi ve e, direnç kanunu, Ohm kanunu, yani voltaj, gerilim, akım, bunlar nedir, nasıl hesaplanır, bunlarla ilgili genel bir bilgi vereceğim. Genel bir bilgi vereceğim ve günübirlik hayatımızda öğrencilerimiz e, voltaja göre L E D'in direncini nasıl hesaplanır, e, nasıl bir formülü var, bununla ilgili bilgileri yok. Kesinlikle. Çünkü herkes düz mantık çalışıyor. Ezbere devre projesine çalışıyorlar. O yüzden e, bu videomu izlediğiniz zaman, izledikten sonra e, beyninizde çok güzel e, de bir ders yerleşmiş olacak ve unutmayacağınız bir ders olacak umarım inşallah. İlk önce bir devre elemanlarımızı alalım. Bir L E D devresinde bizim neler var görelim. Evet, ilk önce bir tane pilimiz. Artı eksi. Bir tane direncimiz. Bir tane L E D'imiz. Şase. L E D. L E D. Direnç. Voltaj. Şase. Tamam mı? Bu bizim şimdi yapacağımız devremiz. Şimdi arkadaşlar buradan voltajımızı aldık. Direncimizi aldık. Direncimizi şöyle çevirelim. Bir tane L E D alalım. L E D diyot diğer ismiyle aldık. Burada şasemiz var. Şimdi bağlantımızı yapalım. Şunları şöyle eşit yapalım. Üzerine basılı tutuyoruz. Basılı tuttuktan sonra istediğiniz gibi oynayabilirsiniz. Onun için şöyle şöyle. Şimdi e, burada şimdi ne yapacağız? Sırasıyla yapalım. İlk önce bir bizim voltajımız ne olacak? L E D'imiz hangi renk olacak? Voltaj ve L E D'in e, rengini ve değerini belirledikten sonra direnç hesaplaması yapacağız. Bunu yapmadan önce şu bilgiyi verelim. Şimdi bizim şimdi bizim Ohm kanunumuz neydi? Voltaj eşittir akım çarpı direnç. V volt, I akım yani amper, R direnç ohm. Şimdi volt gerilim yani elektrik potansiyel farkı, amper akım elektrik yükünün hareketi, yani bir direncin üzerinden ne kadar yük geçiyor? Isı diyeyim, öyle söyleyeyim, rezistans gibi. Direnç akımın geçişine karşı gösterilen zorluk. Yani e, bir L E D örnek veriyorum iki voltta çalışıyor ve biz buna altı volt verdiğimiz zaman ne olur? L E D yanar. O yüzden ne yapıyoruz? Araya direnç koyuyoruz. Direnç ne yapıyor? Akımın voltajını düşürüyor. Bu da nasıl?
Bunu da şimdi beraber hesaplayalım. İlk önce bir direnç hesaplama, akım hesaplama, gerilim hesaplama. Şimdi biz şu anki bizim e, direnç devre, dersimiz ne? Akım üzerinden geçen direnci hesaplayacağız. Yani altı voltluk bir L E D'de e, direnci nasıl hesaplarız, bunu formülünü yapacağız. Bu da neymiş? Direnç eşittir voltaj bölü akım. Bizim voltajımız ne? altı volt. Akımımız ne? L E D'lerin akımı ortalama sıfır nokta sıfır iki amper. O yüzden biz şimdi bu formülü uygulayacağız. Nasıl yapacağız? Bunu beraber görelim. Bu ekranımızı siliyoruz. Şöyle silgiyi büyütelim. Tekrar silgimizi küçültelim. Buradan kalemimizi seçelim. Şimdi bizimki neydi? altı volt. Doğru mu? Eksi ledimiz kaç volt? Şimdi bizim voltajımız altı volt. iki volt ne arkadaşlar? iki volt kırmızı ledin ortalama değeri. Tamam mı? Şimdi biz burada ne yapıyoruz? Bizim formülümüz neydi? R eşittir volt bölü akım. Yani bölü akımımız neydi? sıfır virgül sıfır iki. Yani kırmızı ledin ortalama çektiği akım sıfır virgül sıfır yirmi iki. Bu değişmeyen bir formül. Tamam. Şimdi burada ne yapacağız? Şimdi altıdan ikiyi çıkaracağız. dört volt. Doğru mu? dört volt bölü sıfır nokta sıfır iki. Bunu da nasıl yapacağız? Şimdi dört bölü sıfır virgül sıfır iki. Bize iki yüz ohm direnç lazım. Evet. Şimdi devremize gelelim. Şimdi direncimizi ne yapıyoruz? iki yüz ohm. Bunu da nasıl yapacağız? Şöyle, şöyle, şöyle yaptık. Ledimizi kırmızı yapacağız. Voltajımızı da altı volt yapacağız. Bir saniye. Şöyle tekrardan altı volt yaptı. Şimdi devremizi çalıştıralım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar devremiz gayet güzel çalıştı. Şimdi diyeceksiniz ki hocam biz bu direnci neye göre hesapladık? Direncimizi dediğim gibi burada formülümüz var. Direnç eşittir volt bölü akım. Şimdi volt ne? Akım ne? Onu zaten az önce söylemiştim. Voltajımız altı volttu. L E D'in voltajı da iki volt. Peki sarı ve mavi L E D'de nasıl olur? Sarı ve mavi L E D'lere ortalama üç volt. Şimdi sarı ve mavi L E D yakalım. iki yüz ohm dirençte sarı ve mavi L E D'i yakabilecek mi? Evet, burada sadece şu şekilde devremi durdurdum. Geldim buraya L E D'e. Burada bunu sarı yapalım. Sarı çalıştıralım. Gördüğünüz gibi iki yüz amper karşıladı. Peki mavi ve yeşil yapalım.
Mavi. Çalıştıralım. Gördüğünüz gibi gayet güzel yandı. Yeşil yapalım. Durdurduk. Buradan ayarlardan yeşil yaptık. Evet. Çalıştıralım. Gördüğünüz gibi yeşil. Şimdi kırmızı ve sarı, e, bunlar iki, iki buçuk volt arası. Yeşil ve mavi ortalama üç volt. Şimdi biz yeşile kaç ohm direnç koymamız lazım? Bunu da hesap. Şimdi bu ekranımızı siliyoruz. Gelelim kalemimize. Şimdi yeşil ve mavi L E D'e göre hesap yapacağız. Voltajımız altı volt. Eksi üç volt bölü sıfır virgül sıfır üç. iki, üç. O, üç yapacağız. Şimdi altıdan üç çıktığın zaman üç bölü sıfır virgül sıfır üç. Şimdi bunu hesap. üç bölü sıfır virgül sıfır üç bize yüz ohm direnç lazım. sıfır iki yaparsak yüz elli ohm. Ama biz yüz ohmla deneyelim. Evet, bunu devremizi durduralım. Bunu yüz ohm yapalım. Ve devremizi şunu da yeşil yapalım. Zaten yeşil, şu şekilde deneyelim. Gördüğünüz gibi yüz ohm'da. Peki bunu e, değiştirelim direncimizi. iki yüz yapalım, üç yüz yapalım. Gördüğünüz gibi üç yüzde L E D düştü. Niye? on üç nokta beş miliamper çekmeye başladı. Yani e, direnç değerimizi yükseltirsek voltajımız düşüyor, akımımız da düşüyor. Nasıl düşüyor? dört yüz yaptığınız zaman gördüğünüz gibi akım bile çekmiyor. Yani e, buradan çok az akım geçiriyor. beş yaptığımız zaman gördüğünüz gibi bir kilo ohm yapalım. bir kilo ohm yapalım. dokuz yüz bir kilo. Gördüğünüz gibi hiç akım bile çekmiyor. Şimdi bununla ilgili kafanızı karıştırmayın. Şöyle bir şey yapalım. Ee, şöyle bir şey yapalım. Biz bunu eski haline geri alalım. Kafa karıştırmadan şöyle iki yüz, yüz. Yani yüz, yüz elli arası bizim e, ledlerimizin dirençlerini ayarlayabilir. Ama tam nokta atışı. Yani e, devre hatasız çalışmasını istiyorsanız formüle göre hareket edeceğiz. Peki örnek ver.
Evet arkadaşlar, konumuzu son olarak toparlayalım. Ondan sonra videomu bitireceğim. Bugünkü videomuzda e, sizlere Ohm kanunu ile ilgili basit bir devre, direnç üzerinden gerilim, akım hesaplamasını öğrettim ve bir devre üzerindeki voltaj ve akım üzerinden direnç hesaplamayı nasıl yaptık bunlarla ilgili e, güzel bir e, ders hazırladım. Umarım inşallah öğrenci arkadaşlarımız bilgi sahibi olmuştur ve son olarak e, bir örneğimizi verip ondan sonra videomu sonlandıracağım. Şimdi neydi? Voltajımız dokuz volt yaptık. L E D'imizi kırmızı L E D yapalım. Şöyle. Ee, bir saniye. Bak burada zaten vermiş. Kırmızı L E D'imiz ne? iki volt yirmi amper, yani yirmi miliamper, tamam mı? Yani sıfır nokta sıfır iki, sıfır nokta sıfır üç. Peki e, dokuz volta göre mi vermiş bunu? Hayır. Ortalama e, üç dört volta göre, beş volta göre bu değer. Tamam, biz dokuz voltta ne yapalım? E, dokuz volta göre hesaplama yapalım ilk önce arkadaşlar. Şimdi, şimdi bizim formülümüz neydi? Direnç hesaplarken direnç eşittir voltaj bölü akım. Voltaj bölü akım. Yani akım dersini, gerilim dersini bir sonraki videomda sizlere paylaşacağım. Bugünlük sadece Ohm kanunu, dirençli bununla ilgili. Şimdi direnç eşittir e, voltaj bölü akım. Şimdi R eşittir voltaj bölü I. Yani bizim e, R ne? Direncimiz belli değil. Voltajımız ne? dokuz volt. dokuz volt. L E D'imiz neydi arkadaşlar? iki volt. Bölü akımımız neydi? sıfır virgül sıfır iki. Yani yirmi miliamper. Şimdi bunun hesabını yapalım. Şimdi dokuz eksi iki eşittir yedi. yedi bölü sıfır virgül sıfır iki. üç yüz elli ohm. Şimdi diyeceksiniz ki hocam niye iki voltu düşüyoruz? Arkadaşlar üç yüz elli ohm unutmayın, üç yüz elli ohm. Şuraya biz üç yüz elli ohmumuzu yazalım. üç yüz elli ohmumuzu yazdık. Şimdi biz bunu dokuz volt üzerinden hesaplasak, dokuz virgül sıfır virgül sıfır iki yaparsak bu sefer dört yüz elli ohm yapar. Yani bizim e, aslında dört yüz elli voltumuz yok. Şey dört yüz elli ohmumuz yok. dört yüz elli ohmda da L E D çalışır mı? Çalışır ama sönük çalışır. O yüzden biz formüle göre formülümüz dokuz da eksi iki volt, yani L E D'imiz iki volt değil. L E D değil, dört volt olsa dört volta göre yapacaktık. üç volt olsa üç volta göre yapacak, tamam mı? Bunu unutmayın. L E D'imiz iki volt. O yüzden iki volta göre işlemimiz var. Yani bizim üç yüz elli ohm devrede direnç kullanmamız. Gelelim buraya.
üç yüz elli volt, dokuz volt çalıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi ledimiz gayet parlak. Bak on dokuz nokta dokuz miliamper yaptı. Niye üç yüz elli bir ohm yaptık? Biz bunu, ledimizin akımı neydi? yirmi amperdi. Yani bunu o zaman ne yapacağız? Direncimize geliyoruz. Bunu tam
Selamünaleyküm.
gördüğünüz gibi üç yüz elli yaptık. yirmi miliamperi bulduk. Yani formüle göre işlem yaparsak hiç